Sıkı tutunun baylar. Bugünkü hava tahmini bok gibi. İlerideki vadinin hava sahası düşman dolu ve hayatımda gördüğüm en berbat hava. Bir kez ben Nomet, duyuyorum. Yok öldü ve galiba motorda bir sorun var. Uçağı kontrol altına aldım ama ben pilot değilim. Destek verin. Anlaşıldı Nomet. Yedek motorun çalışmıyor. İticileri zorlamamak için düşük irtifada kal. Askerleri USS Constitution'a hava araçlarıyla tahliye ediyoruz. Önünüzdeki dost birimleri görebiliyor musun? Olumlu. Güzel. Not. Anlaşıldı. anlaşıldı İşliyor. Solda kal Nomet, buzdan uzak dur. 1-8'den 6 hayatta kalan birini görüyor musunuz? bağımsız Güvenlik kanallarında cevap yok. Geç kalmışız. Allah kahretsin! Bir sonraki tahliye noktasına ilerliyoruz. 3 kilometre doğuda. Anlaşıldı. Merkez. Burası Akbaba 2-0. Acil hava desteği bekliyoruz. Dayan Akbaba. Yoldayım. Elini çabuk tut Nomet. Kalkış için gökyüzünü temizle. Tamam. Merkez burada zulalanmış Koreci cilpanyası var. Ben Nomad. Gökyüzü temiz. Anlaşıldı Nomad. Kalkışa devam ediyoruz. Tamam havalandık. Yardım için sağ ol nomad. Kuşları uçak gemisine geri götürelim. Tüm birimler. İlerideki yolda saldırıya uğramış bir konvoy var. Destek sağlayabilirsiniz. Ama önceliğimiz bizim kuşları uçak gemisine ulaştırmak. Dikkatli olun tamam. Anlaşıldı herkes. Düşman her Hay aksi. Zavallı. Onlara artık yardım edemeyiz. Bu adadan hemen gitmeliyiz. getirin çocuklar. Nomet, beni duyuyor musun? Uçak gemisine vardık. Yanında Prophet ve Helena var. Sen neredesin? Duyuyorum Sayko. Yoldayım. Tahmini varış süresi 10 dakika. Elini çabuk tut Ahbap.